These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers.
Merhaba arkadaşlar, OnlyOne'un yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bir önceki bölüme gitmek için ekranda çıkan önceki butonuna tıklayabilirsiniz. Evet. Arkadan tıklama sesi geliyorsa özür dilerim. Evet, hayvan gibi bir şey yapıyorlardı bu bölümde. Artık çok zorlanıyorduk. Şuradaki kalbi almak istiyorum ama. Tamam. Bu oyun müzikleri neden bu kadar kötü? <laughs> Oha ama ya. Oh, öldüm. Evet. Birinci wave'de takıldım, süper. Tamam, bu sefer ciddi oynayacağım. Bu sefer yapabilirim. Bu sefer yapacağım. Evet, şövalye bizi vurdu. Fıça. Kili combo. Tüt tüt tüt. Ya nasıl vuruyorsun? Hihi. Hihi. Vurdum. Hoppa. Bu da öldü. Oraya ikinci wave'e geçeceğim. 72'deyiz. Süper. Ne kadar da. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Yanlış yere attım. Çok süper oldu bu benim için. Biriniz gidin. Oo, sağ ol. Teşekkürler. Oo, bir sürü kalp, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü. Bir sürü. Ah. Vuracak. Vurdu. Ölüyorum. Öleceğim. Oha, birden 3 kalbim gitti. Tamam. Ya senin bir canın yok muydu? Ya. <laughs> Yine öldüm. Yine öldüm. Ha, yine öldüm. Ya şu reklamlardan soğuttular insanı ya. Oha, yavaş tıklar mısın biraz?
Sen de. Oha! <gasps> Yolda giderken combo yaptı. İlk önce seni bir halledeyim. Çekilin. Öldün. Ha ha ha. İskeletler fazla sıkıntı oluyor bizim için. Ah. Ah. Düş artık. Hayır. Fıçık. Tamam. Ya üf. Yine mi sen? Yine mi? Sen yine mi? Ha. Bir sürü adam, bir sürü tokatlayıcı adam. İki kalbim var. Dua. Çok heyecanlandım. O güzeldi. Combo. Güzeldi. Kabul. Ölür müsün? Öler misin? Ölür müsün? Öl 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 öl. Low. Low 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 low. Goodbye. Sen ne diyorsun bana? Ne diyorsun? Gelmiş tokatlıyor beni ya manyak. Çat. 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 İşte bu. İşte bu. Çok güzel kesiyorum iskeletleri. Canım da fullendi. Parayı alamadım. Hah. Bu sefer çıktı. Evet. Hulk hasta oyun değil. Tamam. Neden bu kadar az çıkıyor? Tamam, lafımı geri aldım. Tamam. Az çıkmıyormuş. Özür dilerim. Sadece bir tanesini vurabildim. Şaka. Merhaba büyücü. Merhaba büyücü. Atma. Onu bana. Woo!
Evet. Evet. Evet, ilk defa bu kadar ilerledim. Ölmezsem. Şu ağzımı açtım tabii yine. Kalkanını kıracaktım ben seni. Kıramadım. İşte bu. Kalkanım fullendi. Canımı da fullemek istiyorum. Vurabildim mi? Noskoplayamadım. Neden noskoplanmıyorsun ki? Neden? Oh! Ateş topu atacağını tahmin etmemiştim. Ya yine kalkanını kıramadım, gel. Hop. Tamam, kalkanımız da fullendi. Canımız da fullendi. Onu bana atma. Lütfen. Yine atamadım kılıcı. Hadi. Oh be. Şu parayı alırken düşmezsem güzel olur. Şunları hemen atayım aşağı. Çok fazla birikiyorlar sonra. Gördüğünüz gibi. Oo, güzel combo yaptım. Şok atsın. Hadi at. Of. Of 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 of. Of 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 of. Parmağım acıyor. Joystick'i döndürmekten parmağım acıyor. Ah. Kaç kişiyi vurdum orada? Hadi. Boss ne acaba? Boss'u merak ettim şu an. Bu kadar zorlanıyorum. Hayır, paralarımı çal. Oo! Oo! Of. O kadar para çıktı ki oyun takıldı. Tamam. Bir canımı daha doldurayım. Tamamdır. Canımız full. Kalkanımız yok. Olsun. Kalkan o kadar. Önemli aslında da. Her neyse ya, bir şey olmaz. Kalkansız da yaşayabilirim herhalde. İşte bu.
Sen nereye vurmaya çalış? Vuyo. Sun. Öldü. Öldü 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 öldü. Canım full. Hadi be. Okçuya da çarpsaydı güzel olabilirdi. Tamam. Şu dedeyi de öldürelim. Come on dede. Cooldown'da olsun, ondan sonra saldırayım. Tamam. Doldu sayılır. Ha, golem. Gerizekalı. Biliyorsunuz siz golemi. Ne olduğunu. Geliyor bizimki. Hop. Çok heyecanlıyım. Allah'ım öleceğim. Allah'ım yarabbim. Şu golemin kaç canı var? Golemin kaç canı var? Biri bana söylesin. Aa, golem. Kalkanını almak istiyorum. O yüzden seni aşağı atmayacağım. Ve ben şu an kendime salak gibi hissediyorum. Oyundaki bir ne diyeyim, mob mu diyeyim? Oyundaki bir karaktere onu kalkanını alacağım için öldüreceğimi söyledim. Çünkü ben malım. Evet, oh. Ciddi misin? Tam kalkan gerek olduğu zaman kalkan gidiyor ya. Gel. 79. Evet, boss'u göreceğiz. Ha, boss slime'dı galiba. Boss'ta ölmüştüm hatta sanırım. Hatırlıyorsam. Oha. Tahmin etmiştim böyle olacağını. Bileydim böyle olacağını. Oh, vurdum. Tam büyücü gitti. Ya neden ok atmıyorsun sen? Çat. Ya önüne neden geçiyorsun ki sen? O combo yaptım.
Oo, temizledim herkesi. Yuvuya. Fıçınka. Fıçka. Fıçka. Gelir misin? Gel buraya. Neden kardeşim ağlıyor? İşte. İşte bu, işte bu, işte bu. Sen de böyle öl. Tamamdır. Şimdi kırmızı slime geliyor sanırım. Evet. Big Red One. Oh. Oha! Abi. Tek attı, tek attı, tek attı. Tek attı. Aşağı uçtu. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Of, o kadar gelmiştim ya. Beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ya yine yenemedim ya.